Artan koronavirüs rakamları yeni tedbirleri de beraberinde getirdi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan kararlara göre restoran, lokanta, pastane, kafe, kafeterya gibi yeme içme yerleri on ila yirmi saatleri arasında sadece paket servis ve gel al hizmeti verecek şekilde açık olabilecek. Saat yirmiden sonra ise gel al hizmeti olmayacak, sadece telefonla ya da online sipariş hizmeti verilebilecek. Haziran ayında atılan yeni normalleşme adımları kapsamında belini yeni yeni doğrultmaya çalışan esnaf son kısıtlamaların ardından kara kara düşünmeye başladı. Yeni kısıtlamalarının başlamasının ardından Alanya'da da işletmeler adeta sinek avlamaya başladı. İşte alınan kararların Alanya sokaklarına yansıması.
Koronavirüs salgını sebebiyle tedbirler artırılmaya devam ediyor. Bu kapsamda İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle hafta sonları akşam saat yirmi ve sabah saat on arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanıyor. Bunun ardından Alanya yeni haftaya yeni yasaklarla başladı diyebiliriz. Restoran ve kafelerde artık oturmak yasak, sadece paket servis yapılabilecek. Yine sabah saat on ve akşam saat yirmi arasında yapılacak. Ve Alanya'nın en işlek noktalarından biri olan Atatürk Caddesi'ndeyiz şu an. Atatürk Caddesi'nde bulunan kafe ve restoranlarda oturmak yasaklanınca cadde adeta boş kaldı.